Herkese yeniden merhaba sevgili futbol severler. Ben Sergio Hoca. Hatırlayacağınız gibi geçen bölümde göreve gelmiştim ve ilk işim bazı isimleri takımdan göndermek olmuştu. Lige güzel skorlarla başladık ama rüzgarımız çok kısa sürdü. Avrupa'da da işler istediğimiz gibi gitmedi. Kovulmama ramak kala güzel bir lig galibiyeti bizi ikinci bölüme getirdi. Ve F C yirmi altı Fenerbahçe Teknik Direktörlük maceramızda yeni bölüm başlıyor. İlk maçımızda Karagümrük'te evimizde karşılaşacağız.
Değerli futbol severler, şahane bir başlangıç.
Taraftarımız hem heyecanlı hem de biraz endişeli. Karagümrük ortasını yaptı. Çağlar kafa.
Ceza sahasındaki arkadaşlarına doğru.
Bir şut Skriniar.
Ve top uzaklaştırıldı.
Müdahalede. Top taca gitti. Gol beklentimiz sıfır. Tacı kullandılar. Hemen ileride bir baskı istiyorum. Baskı sonuç verdi. Talisca topu aldı gidiyor.
Pasın geçmesine izin vermiyor.
Talisca hızlı bir hücum. El Nesri açtı kanada doğru. Kerem Aktürkoğlu.
Arka tarafa doğru topu havalandırdı.
Kerem Aktürkoğlu önü açık. Topu çekti. Verdi Fred'e. Fred'den pas. Talisca vuruş.
Ve kaleye gönderdi.
Direkten bir daha top dışarıya.
Anderson Talisca.
Karagümrüklü oyuncular tekrar ataktalar. Uzaklardan bir vuruş ama çok sakin, çok yumuşak bir toptu.
Ederson için son derece rahat bir kurtarış.
Ama Ederson'dan top kaybı tutalım.
Kalecinin topu rakibe gidiyor. Tehlike büyüyebilir.
Allah'tan dışarı gitti. Çok güzel bir ara pas geldi Asensio'ya.
Haktan iyi bir top.
Asensio ilerliyor.
İyi yere gönderdi.
Önü açık. Topu çekecek. Çektin. Bir vuracak mısın artık?
Hücum bölgesinde olası bir tehlike peşinde.
Vur bir plase. Kaleci tuttu.
Kaleci bu topa müdahalesini yapıyor.
Çok güzel denedi ama olmadı.
Bu fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı.
Bu maçta sıfır sıfır bitiyor. Maçtan sonra Talisca yanıma gelip maaşının iyileştirilmesini istiyor. Bir sinirleniyorum çünkü Talisca son maçlarda kazanamıyoruz yani. Parayı mı düşünüyorsun diyorum hala.
Değerli futbol severler, bu akşam futbol adına gerçekten ideal ve fırsat kayboluyor.
Sırada Avrupa Ligi maçımız var. Brann'la oynuyoruz. Brann'la atağa çıkıyor. Bir kontra ataktalar. Brown'umuz geliyor.
Rakip ceza sahasına doğru ilerliyor.
Bir kayış. Hiç hoş olmadı bu.
Topu ceza sahasına gönderiyor.
Faul yapıyoruz ve sarı kart yiyoruz.
Hakem faulü tespit.
Kerem Aktürkoğlu'na uzun bir top geldi. Hemen indirdi Brown'a. Brown'dan müthiş bir çalım. Verdi Fred'e. Fred Talisca ile oynadı. Talisca ileriye doğru taşırken topu El Nesri'ye muhteşem bir ara pası attı.
Anderson Talisca. Anderson Talisca bu ara pasıyla büyük tehlike yaratabilir.
El Nesri ileri gidiyor. Brun'a müthiş bir gol.
Yusuf En-Nesyri ve maçın ilk golü geliyor.
El Nesri. Üçüncü maç, üçüncü gol.
Taç.
Brandt tacı kullandı. Semedo çok güzel girdi araya. Ve hemen verdi pasını Asensio'ya. Asensio'nun önü bomboş. Asensio topu sürüyor. Çok güzel sürüyor.
Fenerbahçe kanattan hücum şansı yakaladı.
Çok hızlı çıkıyoruz şu anda. Asensio müthiş gitti. Ben vuracağım dedi.
Asensio golü çok yakın.
Çekti, vurdu ve gol.
Top ağlarda gol. Bir gol daha buldular.
Asensio. Asensio atıyor. Out'u kullanıyorlar.
Ve teknik direktörden değişiklik kararı geliyor.
Çok güzel karşıladık. Kerem aldı topu. Çok güzel pas. Alvarez verdi pasını ileriye, Talisca karşı karşıya.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Talisca vuruşu üç sıfır oluyor.
Anderson Talisca golü atacak mı? Top ağlara gidiyor.
Fark üç oldu.
Bu golle fark üç oluyor.
Talisca köşe vuruşunu kullanıyor. Ortaya doğru El Nesri bir kafa ve gol.
Köşe vuruşu ceza sahası. Gol! Fark giderek açılıyor.
Ve bu golle dörde çıkıyor.
Dördüncü golden sonra daha adamlara açıklık alanlar verdik.
Şimdi topu içeriye taşıma çabasında.
Topu bizim yarı sahamıza rahat getirdiler. Önlerini kapatamadık ve golü yedik.
Ve golü buldular. Maça tutunmaya çalışıyorlar.
Maç bu dört birlik skorla sona eriyor. Biz de Fenerbahçe olarak Avrupa'daki ilk üç puanımızı alıyoruz ve eve mutlu dönüyoruz.
Ve direkt sahadan ayrılıyor. Bugün muhteşem oynadılar.
Ligdeki sıradaki maçımız Gaziantep'le birlikte.
Biz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le yayında olacağız.
Gaziantep maça biraz baskılı başlıyor. Önlerini kapatamıyoruz. Burada bir sıkıntılı şut çekiyorlar.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Ederson az daha yiyor sandım ama çok korktum burada. Sanchez verdi pasını İrfan Can Kahveci'ye. İrfan Can Kahveci'nin önü açık.
İleride sabırlı bir şekilde anahtar pası bulmaya çalışıyor.
Ortası. Gruda'dan bir yarım vole. Çok güzel. Gruda yarım volesiyle takımı bir sıfır öne geçiriyor.
Ve büyük bir voleyle topu ağlarla buluşturdu.
Fred topu Sanchez'e verdi. Sanchez'den Semedo'ya.
Nelson Semedo.
Semedo İrfan Can Kahveci'ye verdi.
Bir gol farkla öndeler ve paslarla oyun kurma hazır.
Oradan Sanchez'e. Sanchez tek top Gruda'ya. Gruda aldı topu, içeri giriyor.
Yakın mesafeden vurabilir.
Gruda bir plase.
Golünü atıyor.
İkinci gol geldi.
Bir sevinç yaşıyor.
Farkı iki yaptıktan sonra topu daha sakin oynuyoruz. Daha takımı dinlendirmek için.
Kerem Aktürkoğlu.
Ama bu arada Kerem'in ortası var. Kerem ortası.
Ceza sahasına giden orta tehlike.
Defanstan büyük hata ve El Nesiri. Defansın hatasını affetmiyor.
İlk gollük farkı yakaladılar.
El Nesiri atıyor.
Şimdi duracak gibi gözükmüyorlar. Terk ediyor.
üç sıfırdan sonra zaten iyice geri yaslanıyoruz artık.
Gaziantep Futbol Kulübü taç kullanacak.
Gaziantep'i sadece karşılamak için oradayız ama önünü kapatalım. İçeride çok rahat hareket ediyor. Yaptırmayın.
Şut şansı ve son dakikalarda top ağlara gidiyor.
Adamlar çok güzel geldi. Yine de maçı üç bir kazanıp üç puanla evimize dönüyoruz.
Bu golü sevinmeleri tek büyük
Maçtan sonra başkandan John Duran kiralık olduğu için bak oynatmıyorsun, takım geri isteyecek diye bir mesaj geliyor. Başkanım diyorum ben kiralık oyuncu sevmem. Alıyorlar salsınlar diyorum. Fenerbahçe'nin başındayken ilk derbi sınavımı Beşiktaş'a karşı verecektim. Maç öncesi şöyle heyecanlıyım. Bütün oyuncularıma taktikleri açıklıyorum. Güzel bir oyun planı çizdik. Ona göre oynayacağız.
galibiyetle ayrılmayı başardı.
Beşiktaş hızlı başladı. Rafa Silva'ya ama Çağlar çok güzel geldi ama kaptırdı.
Gaziantep Futbol Kulübü ile karşılaşmışlar. Acaba bugün Bu arada gol pozisyonu.
Kapatalım vurdurma. Ederson.
Bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor.
Beşiktaş çok hızlı başladı. Buna bir engel olmamız lazım.
Nelson Semedo gitti.
Beşiktaş yine geliyor. Sağ tarafımızı kapatalım.
Çerni.
Orada çok rahat pas yaptırıyoruz. Heh, Çağlar aldı ama yine kaptırdı.
Tehlike büyüyebilir.
Çağlar kaptırmasaydın yiyeceğiz golü Ederson.
Şimdi takımını öne geçirebilir. Kaleci edemiyor.
Defansta yine büyük hata.
Çok net bir pozisyon buldular ama kaleci tüm açıları kapatarak bu gole izin vermedi.
Ederson bizi ipten aldı, ipten. Büyük oyuncu işte.
Başka.
Fred. Topu kanada oynadı Asensio'ya doğru.
Marco Asensio.
Asensio'dan Sanchez'e çok güzel pas. Sanchez topu tuttu. Asensio'ya verdi. Asensio'yu görür müsün içeri?
Kritik bir pas gönderiyor.
Ortası Talisca, Mert.
Antonio Talisca olağanüstü kurtardı.
Talisca çok güzel vurdu ama Mert kurtardı.
Ve kornerde dikkatli olmaları lazım.
Beşiktaş köşe vuruşunu kullandı. Bir kafa Ederson.
Güzel hareket.
Ederson müthiş kurtardı, müthiş.
Gole izin vermiyor. Arka arkaya gelen köşe vuruşları.
Şu görüntüye bir bakın. Uzuyor adeta, uzuyor.
Sanchez topu aldı gidiyor. Sanchez gitti.
Son anlarda bir gol atarak galibiyete uzanan taraf olmak istiyorlar.
Attı Fred'e. Fred içeriye doğru baktı. Bir orta açtı.
Ceza sahasına doğru bir orta.
En-Nesyri! Müthiş gol. Dakika doksan artı iki. Dakika doksan artı iki.
Belki de bütün stadın beklediği gol geç de olsa geliyor.
Tüpraş stadı susuyor.
Müthiş bir sevinç yaşanıyor.
Fenerbahçeliler sevinçli. İşte İstanbul'da Kadıköy'den müthiş bir görüntü. Maçı son dakika golüyle bir sıfır kazanıyoruz ve En-Nesyri'nin payı çok büyük bunda.
Rakiplerine karşı etkili oynadılar. Sıkı bir mücadele.
Bu galibiyetin ardından tekrardan Avrupa Ligi'nde sahaya çıkıyoruz. Maç öncesi son taktiklerimi de verdim oyuncularıma.
Taraftarın gönlünde taht kurmuş durumda. Basından müthiş bir mücadeleyle ekranlarınızdayız.
Kerem topu aldı ilerliyor. Ön tarafında Bram var.
Fenerbahçe Ferencvaros'la karşılaşıyor.
Bram'la mükemmel bir pas. Bram aldı içeri doğru girecek. Bram girdi içeri.
Özkan bu mücadeleyi takip etmek
Son çizgide verdi pasını En-Nesyri.
Yusuf En-Nesyri yakın mesafeden bu vuruşu müthiş kurtarıyor.
son derece zor bir kurtarış yaptı. Sezgileri çok kuvvetli.
Bizim sahamızda pas yaptırmayalım onlara. Basalım. Alalım o topu. Aferin Gruda. Çok güzel. Hadi kontraya gidiyoruz.
Bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor.
Koş. En-Nesyri sen de koş. Gruda koş. İleriye doğru açılıyoruz. Gruda verdi pasını Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem gelir mi ortası geldi. Gruda tuttu.
Ceza sahasının içine
Vurdu. Gruda.
gol oluyor.
En-Nesyri değil ben atacağım dedi bu maç.
Offside başlamıştı.
Rahatça takip etti.
Semedo kapat orayı. Semedo kaydı ama yetişemedi. Çok güzel geçtiler. Semedo bir daha geldi ama önünden pazara gitti.
Şutunu çekebilecek mi?
Çok güzel gol attılar.
Gol, gol, gol!
Durum bir bir. Tekrar geliyorlar. Alvarez'de kapatamadık.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Semedo. Tut orayı. Semedo'dan sekti.
Rakibin ortasını kesmeyi başardı.
Ama onlar aldı. Kapatamadık. Önlerine Skriniar çok boşluk bıraktın ya.
Topu ayağında tutuyor ve uygun anı bekliyor.
Yine plaseden golü yedik.
Gol! İşte arada
Mesafede topla buluşan oyuncuysa bu fırsatı kaçırmıyor.
Gruda verdi pasını Alvarez'e.
Rahat bir gol.
Alvarez'den Nesri'ye. El Nesri'ye sağ ayağıyla.
Yusuf En-Nesyri top ağlara gitti.
Sağ ayağıyla durumu iki iki yaptı El Nesri.
Cevapları gecikmedi. Şimdi durum berabere.
Kontraya yakalandık. Çok kötü oldu. Çağlar kapat önünü Çağlar.
Aradan güzel bir pas gönderiyor.
Avantajı oynattı hakem. Keşke oynatmasaydı.
Şimdi vurabilir. Ve gol!
Bu golle birlikte maçı üç iki kaybediyoruz.
Son dakikalarda çok kritik.
Yönetim kurulundan Talisca'nın maaş talebine karşılık vermem hakkında bir mesaj alıyorum. Ben de diyorum Talisca ile oturup konuşalım. Yeni sözleşmesini hazırlıyoruz. seksen bin euro maaş artı iki yüz bin imza primi veriyorum bir yıllığına. O da kabul ediyor. Sıradaki lig maçımız Kayserispor'la birlikte evimizde oynayacağız.
E A T V'de nefis bir maç. İki takım kıyasıya
Maçın ilk yarısı o kadar sıkıcı geçti ki hiçbir pozisyon olmadı neredeyse.
ve mücadelede ikinci yarı başladı. Seyir zevki açısından beklentileri karşılayamayan ilk yarının ardından bakalım maça heyecan gelecek mi?
Yakınında pas verebileceği arkadaşları var.
Sanchez gel kapat orayı. Çok güzel kaydını aldı.
Rakibin yakaladığı hücum fırsatını engellemeyi başardılar.
Asensio'yu aldık gidiyoruz. Güzel. Talisca'ya verdin. Talisca'yı gördün.
Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz.
El Nesri koşacak mısın? Koşmaya başladın artık. Talisca'dan El Nesri'ye güzel bir pas. El Nesri aldın.
Şimdi eşitliği bozabilir.
Bir plase.
Ve takımını öne geçirdi.
Müthiş bir gol. bir sıfır.
Deyim yerindeyse bu gol geliyorum dedi. Dorukhan Toköz.
Kayserispor sağ taraftan atağa kalktı. Bram kapatabiliriz önünü. Bir orta geldi ama Sanchez aldı ama kaptırdı. Önünü kapatalım, vurdurmayalım.
Yerinde müdahaleyle rakip sahada ve gol!
Vurdurduk. Golü yedik. bir bir oldu.
Kayserispor.
Maç bu şekilde bitti. Çok da iyi olmayan maç karnelerime rağmen Gana beni milli takımın başına çağırdı ama ben gitmedim. Sıradaki maçımız Karadeniz'in bir kenti olan Rize'deydi.
Maçın başlama düdüğü çalmak üzere ve stadyumda muhteşem bir atmosfer var.
Rizespor bu maç için aşırı hazırlanmış. Ama biz de iyi hazırlandık.
Fakat tehlike geçmiş değil.
Brown topu indirdi Ferdi Fred'e. Fred'den Talisca'ya. Talisca uzaklardan bir şut.
Topun hedefinde Anderson Talisca.
Az farkla dışarı çıkıyor.
Çok yaklaştı ama top üstten dışarıda.
Hemen bir taktik veriyorum oyuncularıma.
Topun şiddetini iyi ayarlasa çok...
Defanstan topla birlikte çıkıyoruz. Brown pası Kerem'e, Kerem'den Fred'e.
Kerem Aktürkoğlu.
Fred tekrar Kerem'e bir ara pas attı.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Talisca'ya döndü. Talisca çok güzel Alvarez'e verdi. Alvarez vuruş.
Kaleye vuruyor.
Bu da az farkla dışarıda.
Kuvvetli bir vuruş yaptı ama bu top...
Uzun bir top ileriye doğru Rize'den.
Çaykur Rizespor kanatta bir fırsat yakaladı.
Semedo geliyor arkadan. Kapat Semedo. Semedo adamı biçtin Semedo.
Ceza sahasına gönderiyor. Rakibin önemli fırsat yakalayabileceği bir pozisyonu faulle kesti.
Adam sakatlandı ya. Bacağı kırılmadı inşallah adamın.
Kart çıkabilir.
Rizespor şimdi frikik kullanacak. Semedo da sarı kart gördü. İşte yaya doğru bir frikik kullandı. Bir vuruş Ederson.
Ve bu top kalecide kalıyor.
Profesyonelliğini konuşturdu yine. Brown pasını verdi Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem Aktürkoğlu sağ kanatta ilerliyordu.
Kerem Aktürkoğlu.
Durdu, Fred'e verdi.
Fred.
Fred'den tekrar Kerem'e. Kerem orta açma şansına sahip.
Fırsatı yaratabilecek bir pas.
Ortası El Nesri'nin vuruşu.
Yusuf En-Nesyri.
Kaleci Fofana.
Ve kaleci bu topun ağlara gitmesini önlüyor.
Ben mutsuzum çünkü gol olmasını istiyordum.
Takım arkadaşları bile
Dakika seksen altıda Rizespor en direkt serbest vuruş kullanıyor. Biz karşılıyoruz Alvarez'le. Alvarez indirdi John Duran. Top sektirerek kontrol etti Fred. Fred'den pas John Duran. John Duran'dan Sanchez'e.
Takım arkadaşı için harika bir top gönderdi.
Sanchez vuruşu ve gol.
Ve gol!
Dakika seksen sekiz. Fenerbahçe bir sıfır önde.
Son dakikalarda çok kritik bir golle öne geçiyorlar. Bu gol maçı
Rize galibiyetinden sonra Avrupa arenasına Victoria Pilsen'e karşı oldukça moralliyiz. Bu moralimizi sahaya da yansıtmak istiyoruz.
Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Santra'ya böyle bir ateşli başlıyoruz. Talisca verdi pasını Alvarez'e.
Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum.
Alvarez biraz topla oynuyor orada. Çok güzel. Semedo'ya.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Semedo'dan Asensio'ya.
Değerli meslektaşım Ertem Şener de önemli yorumlarıyla bana yardımcı olacak.
Alvarez'e çok güzel bir verkaç yaptılar. Asensio ortası, Talisca'dan bir pas indirdi. El Nesiri.
Bu arada
Talisca indirdi. El Nesiri tamamladı. Dakika dört.
Voley vurdu ve nefis bir gole imza attı.
Pilsen karşısında bir sıfır öndeyiz.
Talisca'ya bir uzun top geldi. Talisca topu Asensio'ya verdi.
Marco Asensio.
Asensio'dan El Nesri'nin koşu yoluna. Sol köşedeyiz. El Nesri'den Talisca'ya. Talisca'nın önü açık. Talisca vuracak.
Önemli bir ani hücum.
Vurdu ve gol. iki sıfır oldu. Dakika kırk.
Gol! Fenerbahçe atıyor. Fark ikiye çıkıyor. Bu arada maça iki dakika ekleniyor.
Victor Pizen gelmeye çalışıyor ama defansımız iyi. Fakat uzaklardan şutunu Ederson tutuyor.
Ve kaleci bu topu sektirmeden kontrol ediyor.
Aferin Ederson. Bu atakla birlikte iki sıfır bu maçı da alıyoruz.
Bu mücadelede
Sonunda herkesin o heyecanla beklediği ana geldik. Fenerbahçe Galatasaray maçı. Tüm takımın akıbeti, benim akıbetim bu maça bağlı.
mücadele bizi bekliyor. Az sonra başlıyoruz.
İlkay'ın önünü kapatın. Yunus Akgün çekmesin o tarafa doğru. Gel Sanchez gel. Çok güzel. Bütün alanı kapatalım.
Bir ortayla ceza sahasına düşürdü.
Salah'ı indirmeyin. Ederson.
Kaleci pek zorlanmadı ve topu kontrol etti.
Sol tarafına yattı ve aldı.
Pozisyonda topu rahatça kontrol ediyor.
Brown. Şimdi Kerem Aktürkoğlu'na. Kerem'in önü açık.
Kerem Aktürkoğlu.
Güzel bir kontra yakaladık.
Kerem Aktürkoğlu topla birlikte pozisyonu görmeye çalışıyor.
Kerem'den Gruda'ya. Gruda'dan tekrar Kerem'e. Kerem ilerliyor. Kerem bir plase.
Şimdi büyük bir
Galatasaray'a Kerem Aktürkoğlu golü.
Fenerbahçe derbide yeni gol atmak taraftarını sevince boğuyor.
Fenerbahçe bir sıfır önde.
Ev sahibi tribünler ayakta. Şalay topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor.
İlkay'la Sané çok güzel anlaşıyorlar orada. Sané'yi tutmaya çalışıyoruz ama Allah'tan dışarı yaptı.
Beraberlik şansı bu topu
Galatasaray bir korner kullanacak.
yakındaki arkadaşına kısa kullandı.
Bekletmeden orta yaptı yaya doğru. Yunus'a vurdurmayalım.
Yunus Akgün şutunu çekti.
Çok güzel Skriniar çıkarttı.
Uzaklaştırdığı top tehlikeli bir noktaya gitti.
Bir daha geldi. Ederson.
Kaleci son Bernardo Silva.
Dakika yetmiş sekizde Osimhen topu ayağına aldı.
Osimhen topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor.
Sané'ye güzel bir pas verdi. Sané'nin önünü kapatmamız lazım Brown ama Brown Sané'ye yetişemedi bile. Osimhen'e çıkartan Sané golü bize yedirdiler ikisi birlikte.
Ve Osimhen golünü atıyor Osimhen.
Galatasaray maçı da bir bir beraberlikle son buldu.
Şimdi durum bir bir.
Maçın hemen ardından Talisca'ya A Z Alkmaar'dan yirmi altı milyon dokuz yüz bin euroluk bir teklif geldi. Ben de bu olmaz otuz milyon olur dedim. A Z Alkmaar da tamam dedi. Süper Lig'de sıradaki rakibimiz de Başakşehir'di. Alvarez verdi Fred'e.
Pasif bir oyun sergileyerek rakibin presinin artmasına neden oluyorlar.
Fred'den El Nesri'ye. El Nesri görür mü Asensio'yu gördü. Asensio ortasını açtı.
Arkadaşlarını orta açma fırsatı var.
Başakşehir savunması karşıladı ama top tekrar bizde. Alvarez indirdi. Fred'de top. Fred verdi pasını Alvarez. Alvarez şut. Çok az farkla dışarıda.
Topun kaleye ulaşmayacağını
Başakşehir bizim sahada topu çeviriyor.
Berat Özdemir.
Pas yapıyorlar. Önlerini kapatamıyoruz ama. Gel kapat önünü. Bir orta geldi.
Savunmada boşluk yaratmak amacıyla paslaşıyorlar.
Offside olması lazım.
Beraberlik devam ediyor.
Offside olması lazım.
Bu arada bayrak havada offside.
Evet, offside verdi.
Giden bu
Bu köşe vuruşu çok önemli olabilir.
Başakşehir köşe vuruşu kullanıyor.
Son bölümde buldukları nadir fırsatlar.
Bir kafa geldi. Sanchez. Sanchez müthiş kurtardı. Top yine onlarda ama hadi alalım bu topu. Aldık. Gene kaptırdık.
ceza sahasında topu kazanmayı başardı.
Basalım. Basalım. Bırakmayalım onu. Basalım arkadaşlar. Basalım.
Kale önünde büyük tehlike.
Son dakikada dokunduk.
Bir dokunuş ve top dışarı.
Etmedi.
Takımı için çok önemli bir kurtarış.
Asensio topu verdi Semedo.
Nelson Semedo.
Semedo'dan Gruda'ya güzel bir ara pas.
Maçın bitimine baskıyı artırıyorlar.
Gruda'dan da Duran'a. Duran vurdu.
Bir
Duran! Dakika seksen dört.
Derbide gol perdesi geç de olsa açıldı.
Fenerbahçe bir, Başakşehir sıfır.
Tribünler büyük bir sevinç içerisinde.
Duran bizi üç puan getiren golü atıyor. Başakşehir galibiyetinden hemen sonra Avrupa'da Stuttgart'la karşı karşıya geldik. Maçın ilk otuz dakikalık kısmında Stuttgart bizden daha iyi top oynadı ama Brown çok güzel topu aldı orada.
Filer rakibin gelişen hücumunu sona erdirdi.
Verdi pasını Fred'e. Fred'den hızlı bir oyunla Kerem'e. Kerem'in önü boş.
Dışarı çıkmasına izin vermedi.
Oraları çok sever. Kerem oraları çok sever. Koştu, ilerledi.
Şimdi güzel bir orta gönderebilir.
Verdi pasını El Nesri'ye. El Nesri'den mükemmel bir plase.
Takımını öne geçirebilecek mi? Top ağlara gitti.
El Nesri'den mükemmel bir plase.
Maçın ilk golü geldi.
kırkıncı dakikada Fenerbahçe önde.
Küçük bir farkla galip durumda.
İrfan Can'la ileriye doğru gidiyoruz.
Son dakikalarda bir sıfırda olsa avantajlı bir şekilde oynayacaklar.
Verdi Fred'e pasını. Fred'den El Nesri'ye. El Nesri kaleci karşı karşıya.
Müthiş bir fırsat.
El Nesri vurdu. iki oldu.
Tarihi çıkaran gol geliyor.
El Nesri atmaya devam ediyor.
Maçın son bölümünü daha rahat oynayacaklar.
altı maç sekiz gol.
Dikkatleri üzerine çeken bir oyuncu var.
Maç iki sıfır bitiyor ve El Nesri tarih yazma yolunda olarak gösteriliyor.
Kendisinden beklentilerimiz neler olabilir?
Evet Özkan.
Sıradaki Süper Lig maçımız da Konyaspor'laydı.
Da başarılar diliyorum.
Konyaspor'a önde baskı yaparak topu kazanıyoruz Gruda'yla.
Ön alanda baskı sonuç veriyor.
Gruda topu çekti, Kerem'e verdi. Kerem'den şöyle güzel bir topu çekme geldi. Kerem içeri doğru gidiyor. Kerem topu kendine sakladı. Bir plase vurdu Kerem.
Bir şut denedi.
Müthiş bir gol attı, müthiş. Herkes orta açmasını beklerken Kerem plase ile topu güzelce köşeye atmayı tercih etti. Stat yıkılıyor adeta bu golden sonra. Herkes çok sevinçli. Şöyle bir bakalım ama ya. Çok güzel vurdu. Tam kenarıya vurmuş şöyle güzelce. Vallahi zevkli bir gol. Şimdi Fred'de top. Fred'den tekrar Kerem'in koşu yoluna doğru bir top.
Fred.
Kerem çok güzel koşuyor.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Kerem yine, yine girdi içeri. Gene mi plase?
Gol pozisyonunda.
Gene mi plase?
Ve top bir kez daha ağlarla buluşuyor.
Plaselerin kralı geldi.
İyi bir tempo yakaladılar.
Kerem Aktürkoğlu.
Fenerbahçe baskısını artırıyor.
Sanchez topu aldı. Verdi Nesri'ye. El Nesri'den muhteşem bir ara pası ve Fred'den de bir plase geldi.
En-Nesyri'nin takım arkadaşını getirdi. Ve
Fenerbahçe plaseye çalışmış sadece.
çıkıyor.
Konyaspor maçını beş sıfır gibi rahat bir skorla geçiyoruz. Ara transfer döneminden önceki son maçımız Eyüpspor'la. Eyüpspor'da iki bir gibi güzel bir skorla geçiyoruz. İlk yarı bitiminde ligde şu anda otuz altı puanla ikinci sıradayız. Birinci Beşiktaş otuz dokuz puanı var. Avrupa Ligi'nde de on puanla on birinci sıradayız. Gelecek bölümde ara transfer döneminde olacağımız için transferde bizimle olmasını istediğiniz futbolcu varsa bunları lütfen yorumlarda belirtin efendim.